Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Bu videoda Eylül iki bin yirmi beşi konuşuyoruz. Ee, inanılmaz derecede güzel, inanılmaz derecede sert, inanılmaz derecede bir büyük dönüşüm getirecek bizlere. Öncelikle bu konuyu anlatmadan sizlerden rica ediyorum. Lütfen beğeni tuşuna basın, kanalıma abone olun. Çünkü beğenileriniz sayesinde çok büyük kitlelere ulaşıyoruz arkadaşlar. Sizin aboneleriniz e, olduğunda bizler gerçekten bir, e, bir daha fazla sizin için video çekmek istiyoruz. Kanalım sizlerin desteğiyle büyüyor. Bunu unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi yedi Eylül'de bir Balık burcunda tutulma gerçekleşecek arkadaşlar. Sizin için de tabii ki bu kariyer alanında yenilik getirecek. Ee, özellikle son iki yıldır mücadele ettiğiniz kariyeriniz artık ödülünü vermek üzere diyebilirim. Atama, terfi gibi beklentiniz varsa bu dönemde gerçekleşebilir. Maaşınıza zam alabilirsiniz, statünüz yükselebilir. Ee, eğer iş arayan bir yükselen ikizlerseniz bu dönemde inanılmaz derecede güzel iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Bilginizi ve donanımınızı, tecrübenizi, idealinizi bir şekilde ortaya koyabileceğiniz bir iş fırsatı olabilir bu. Çünkü unutmayın, Uranüs İkizler Burcu'na geçti. Artık sizin çağınız başladı diyebilirim. Bu ay tutulması tabii ki Jüpiter'den de etki alacağı için e, kariyer alanında otomatikman para evinizi de etkileyecek. Yani kariyer evinizde yaşanacak tutulma para evinizdeki Jüpiter'i de etkileyecek ve kazançlarınızda inanılmaz derecede artışlar söz konusu olabilir. Yani gelirlerinizde belki iki katı, üç katı maaşlarla e, ciddi anlamda güzel bir fırsat yakalayacaksınız demektir. Çünkü bu terfiyi uzun zamandır da bekliyorsunuz aslında. Ee, ya da işsiz bırakmış da olabilir. Satürn'ün Satürn, Satürn Balık burcundaki e, döngüsü iki yıldır. Sizi belki de gerçekten üç kuruşa çalıştırmış olabilir. Kariyerinizde ilerletmemiş olabilir. Fedakarlık yapmak zorunda bırakmış olabilir. Şimdi artık ödüllerini topluyorsunuz bu ay itibariyle diyebilirim. Ağustos ayının son haftasında tabii ki Venüs'ün e, Aslan Burcu'na geçişini deneyimledik. E, şimdi bu sizin için üçüncü ev konularını gündeme getirecek. Tabii ki iletişim, akraba, kardeş, komşu gibi ilişkilerinizde oldukça e, belirgin bir zaman dilimi. Belki onlarla bir araya gelmek, sosyalleşmek, yakın seyahatlere çıkmak söz konusu olabilir. Diğer taraftan kendinizi daha e, cesurca ifade edebileceğiniz, özgüvenli konuşmalar yapabileceğiniz, e, belki de yeni başlangıçlar için e, anlaşma, sözleşme, imzalar atacağınız bir süreçte olabilir. Kariyerinizle ilgili belki de e, inanılmaz derecede bir kapıyı aralayacak ve Ay, ay içerisinde bu Venüs'ün Aslan Burcu'ndaki geçişi de kendinizden daha emin bir tavır sergileyeceğiniz anlamına getirir arkadaşlar. Diğer taraftan iki Eylül'de Merkür Başak Burcu'na geçiş yapacak. Güneş tutulması da var zaten burada. Venüs de yirmi Eylül itibariyle yine Başak Burcu'na geçiş yapacak. Kısacası şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Merkür'ün buradaki e, seyahati dördüncü evde olacak. Yine tutulma dördüncü evinizde olacak. E, Venüs de yirmisinden sonra yine bu dördüncü evde olacak. Aile konularınızı e, bir gündeme alacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Belki de yaşam alanınızı değiştirmek isteyeceksiniz. E, yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması belki ailenizi e, köklü olarak bir değişime götürmek zorunda kalacaksınız. İşte mesela iş buldunuz farklı bir şehirde ve ailenizle beraber oraya taşınmak istiyor olabilirsiniz. Ya da aileden bağımsız bireysel olarak kendi hayatınızı kurmak istiyor olabilirsiniz. Evlenip ev ayırmak istiyor olabilirsiniz. İş konularında fırsat yakalayıp yine ev değişikliği yaşamak istiyor olabilirsiniz. Aile içerisinde e, sizi yapacağınız konularda, girişimlerde pek destek alamadınız aslında uzun zamandır. Hatta aşağı çeken enerjiler vardı. Artık size katılmak zorunda kalacaklar. E, belki de hayatınızı e, hayatınızdaki büyük değişimler e, karşısında artık sana dur diyemeyecekler, <laughs> öyle söyleyebilirim. Tabii ki e, başka bir kiralık eve çıkmak, evi te- taşımak, yaşadığınız evdeki konfor alanınızı değiştirmek gibi bazı konuları da gündeme getirebilir arkadaşlar bunlar. E, ya da artık kiracı olmaktan vazgeçiyorum, ben kendi evimi kuracağım, hazır e, işim gücüm de yerine girmişken büyük bir kredi çekeceğim ve e, ev alacağım da diyor olabilirsiniz. Bu dönüşümü de yaratmak için gerçekten e, oldukça güzel fırsatlar var diyebilirim sizler için de. E, Eylül ayında Mars Terazi burcunda seyahatine devam ediyor olacak arkadaşlar. Terazi burcu da sizin beşinci ev konularınızı gündeme getirecek. Aşk çocuklarla ilgili gündem e, oldukça yoğun olacak. Bir yandan da beşinci ev bizim sahnemizdir. Yani daha özgüvenli e, fırsatlar içeriyor olacak. E, özgüvenli konuşmalar yapacağız, özgüvenli girişimlerde bulunacağız. Artık hayatımızın kontrolünü kimseye vermek istemeyeceğiz. E, aşk konusunda, çocuklar konusunda yeni başlangıçlar, yeni kararlar almak isteyeceğiz. E, belki de biten bir ilişkimiz varsa şu an yeni bir fırsat doğuyor olabilir. Var olan ilişkilerimizde artık sıkıntılı, problemli bir sürecin sonuna gelmiş ve artık nihai kararı alıyor olabiliriz. Yine hamilelik, doğum gibi beklentimiz varsa bu süre, e, süreçte de bunların tamamlanması yine söz konusu olabilir.
Kısacası e, bu konularda da yine şansı, fırsatı, bereketi, bolluğu alacaksınız diyebilirim. E, Mars'ın Terazi burcundaki girişimi artık e, yani aşk konusunda da sürüncemede kalan bir şeyleri de tamamlattıracak sizlere diyebilirim. Diğer taraftan yirmi iki Eylül itibariyle Mars Akrep Burcu'na geçiş yapacak. İş konusu yine gündemde olacak. Ee, belki e, iş konusundaki yaptığınız girişimler, cesur adımlar, e, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. E, uzun zamandır terfi atama gibi beklentiniz varsa bunları e, gerçekleştirebilirsiniz. İş arıyorsanız iş bulabilirsiniz. E, bir yandan zaten tutulmaların enerjileri birinci evinizden e, birçok etkiyi tetiklemişken belki de bambaşka bir serüvenin içine giriyor olabilirsiniz. Belki de hayat kalitenizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. E, sağlık konusunda uzun zamandır ihmal ettiğiniz konuları da artık bu dönemde gündeme alıp belki bir spora başlamak, diyete başlamak gibi bir mücadele e, veriyor olabilirsiniz. Hayat kaliteniz de artık konforunuzda, iş ortamınızda artık yeniliğe açık arkadaşlar. Ee, uzun zamandır bu konularda ciddi sıkıntılar yaşadınız. Ee, artık bunların telafisi niteliğinde güzel bir fırsat doğuyor sizler için diyebilirim. Özellikle son iki yıldır tıkandığınız konuların birçoğunu temizleyecek, düzeltecek ve yeni başlangıçlara bizi hazırlayacak diyebiliriz. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz Eylül ayını arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.